Sevgili dostlarım merhaba. Bu bildiğiniz gibi İbertek'in elektromanyetik dalgıç pompası. Şu an aşağıdaki köşeyi gösterir misin abi? En köşeden buraya kadar su basıyor. Şu andaki tanzik bu şekilde. Şimdi size bunu niye gösteriyorum? Birazdan diğer pompayı takacağım. 24 volt. Yine o da 400 watt olan. Ama 24 voltla çalışıyor. 220 voltla değil. Onun bastığı suyu göstereceğim size. Şimdi bununkinin ne kadar tanzikli ve ne kadar uzağa atabildiğini görüyorsunuz. Basıncı çok fazla. Bu mesela bütün fıskiyelerimi iyi bir derecede çalıştırabiliyor. Diğeri ise fıskiyelerin hiçbirini çalıştıramıyor. Ancak aralarında şöyle bir fark var. Fark şu. Bu tanzikli ve evet çok fazla su akışına sebep oluyor. Ancak güneş panelini çok hızlı yoruyor. Diğeri ise güneş panelinde inverter'da fan açtırmadan bile uzun süre boyunca çalışıyor. O bir kuyu pompa olarak geçiyor. Onu çalıştırdığınızda uzun saatler boyunca mesela bu şekilde bir yere, herhangi bir yere bırakıp onunla sulama yapabiliyorsunuz. Ama bununla maalesef çok yüksek amperlerde değer çektiği için uzun süre çalıştıramıyorsunuz. Amper değil de akünün amperine bağlı biraz çalışma süresi. Mesela 200 amperlik bir aküyle yaklaşık 14 saat çalıştırabilirsiniz gibi gözüküyor ama maalesef bu 400 wattlık olsa da 600 wattlara kadar enerji çekebiliyor. Diğer 24 voltluk ise onu göstereyim hemen size. Bu da 24 volt olan cihazımız. Bu tamamen 24 voltla çalışıp saatte 3 ton su basar diyor ama yatay düzlemde yaklaşık işte 50-70 metrelere gibi. Ben bunu denedim. Geçen gün 5-6 saat kadar çalıştırdım. Birazdan da size tekrar göstereceğim nasıl çalıştığını. Dediğim gibi saatlerce uzun süre çalıştırabilirsiniz. Bunun tek bir güzel yanı var. Aküye ihtiyacınız yok. Eğer 24 voltluk 2 tane 400 wattlık güneş paneliniz varsa direkt olarak güneş paneline bağlantı yapıyorsunuz. Bu zaten kuyuda oluyor. Direkt suyunuzu basıyor. İnverter'a, şarj regülatörüne ve aküye ihtiyacınız olmuyor. Sadece tek ihtiyacınız olan şey güneş paneli ve bu pompa. Bunu kullanabilirsiniz açık arazilerinizde. Ben bir denedim. Aslına bakarsanız hoş. Niye dediğim gibi yani aküyü hiçbir şekilde yormuyor. Tamam, az tazikli su veriyor. Ama bu da yeterli olabiliyor. Şimdi ben bunun bağlantısını yapayım. Birazdan size tekrar video çekeceğim. Birazdan görüşmek üzere.
Sevgili dostlarım, az önceki gösterdiğim pompanın su basma gücü de böyle. Çitlerin bittiği köşeden şöyle göstereyim. Tam o köşeden şu anda buraya su basıyor. 24 voltla basıyor. Dediğim gibi akü ihtiyacınız yok. Sadece güneş paneline bağlantı yapıp ya da atıyorum güneş enerji sisteminiz var. Güneş enerji sisteminizde 24 volta bağladığınız zaman aküye direkt ya da şöyle de yapabilirsiniz. Araya bir adaptör koyup 24 voltta da direkt çalıştırabilirsiniz. Saatlerce bu şekilde çalışıyor. Gerçekten hiçbir güç çekmiyor. Aküyü kesinlikle yormuyor. Dediğim gibi invertörü bile açtırmıyor. Diğer türlü düşünecek olursak kaç saat güneşimiz var? 4-5 saat ortalama yüksek derecede bir güneşimiz var diyelim. Tarlanın ortasına ya da bahçenizin ortasına koyduğunuz zaman hemen yan tarafında kuyunuzdan pompanızı, suyunuzu basabilirsiniz. Bu şekilde birazcık az, biraz yavaş biliyorum ama buna da ne denir? Hani performans ürünü mü? Çünkü çok fazla bir güç harcamadığı için saatlerce de çalışabiliyor. Yorucu değil, yormuyor da. Gayet iyi. Bu şekilde size göstermek istedim. Şimdi İbeltek'in pompası şu anda 880 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Onun videosu var zaten videolarımın arasında. Elektromanyetik bir pompa. Bu da kuyu dalgıç pompa diye geçiyor. Direkt güneş paneliyle ve dediğim gibi normal şebeke enerji sistemiyle ya da adaptörle çalıştırabiliyorsunuz. Bu da 24 voltluk ve bunun ücreti biraz fazla. Şöyle 3500 TL bir fiyatı var. Herhangi bir markayı satın alabilirsiniz. Fark ayırt etmeksizin. Çünkü hemen hemen hepsi aynı yerde üretilmiş. Sadece üzerlerine farklı markalar basılmış. Yine de satın almadan önce kullanıcı yorumlarını okursanız sizin için iyi olur. Eğer isteyenler olursa ben onlara böyle tavsiye niteliğinde bir iki link veririm. Onların üzerinden bakabilirler. Şimdi diyeceksiniz ki birisi 800 lira, birisi 3500 lira. İşte 3500 liralıkta şimdi bir inverter aldığınızı düşünelim. 2500 lira. Bir şarj regülatörü ortalama 1500 lira. Akü aldığınızı düşünelim. Şu andaki en kötü 100 amper bir akü 7500 TL'den başlıyor. O da iyi bir marka değil maalesef. Böyle düşünürseniz eğer sizi birçok dertten kurtarmış. Sadece 3500 artı ne kadara diyelim? İki tane güneş paneli de 2500 liradan 5000 lira olsa toplam 8000 liraya bir sulama sistemi, kuyunuzla birlikte sulama sistemi kurabiliyorsunuz. Diğer türlü aküsüydü, şarj regülatörüydü, invertörüydü <laughs> vesaire vesaire vesaire. Hem meşakkatli hem de ortalama 25.000 liralara falan geliyor düzgün bir sistem. Maalesef bu da bağ evi sistemi yani. Bir su çalıştıracaksanız bu kadar. O da çok güçlü bir pompayla değil. 400-500 wattı geçemez o pompa. Mesela şu an ikinci ağacın suyunu veriyoruz köklerine doğru. Bunları biliyorsunuz daha dikeli bir sene bile olmadı. Hala kökleri saksısında, etrafında değil. Etrafını sulamamın şu anda bir anlamı yok. O yüzden bu şekilde bir sulama yapıyorum. Yağmur yağdığı zaman da bu kanal doluyor ve altına kadar geçiyor. İkinciyi dolduruyorum. Çok kötü değil performansı. Bu şekilde kullanırsanız, eğer ki bir tanzikli suya ihtiyacınız yoksa, çim sulama sistemleri gibi vesaire, sizin için gayet uygun olabilecek bir ürün diyorum. Sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. İki ürünü de denedim. Dediğim gibi deneyimlerim bu şekilde. Birisi tanzikli, güçlü, dolu dolu su veriyor. Birisi daha yavaş ama daha az detaya ihtiyaç, daha az ekipmana ihtiyaç duyarak çalışıyor. Tercih meselesi. Bağ eviniz varsa güneş enerji panel sistemi kurarsınız tamamen. Hayır yok, sadece bir bahçem, bağım ya da ne bileyim bir tarlam var diyorsanız da aynı bu şekilde güneş paneliyle çalışabilecek bir tane pompayla işinizi görebilirsiniz. Kendinize